Atak herkes, atak herkes. Unstop, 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 unstop
Diamond kill.
Kestim kestim.
Malis'te. Öldü.
Roland, Roland, Roland.
Hemen Mage'e koş, Mage'e koş, Mage'e koş.
Çiçe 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 çiçe.
Süper düştü.
Roland, Roland'ı kestim süper.
Mage'e koş, Mage'e koş, CS koş, CS koş.
Mece koy.
Torment açtım, vur yere 4'e kadar. Bir dıbalasınlar. Mage'i öldür, Mage'i öldür, Mage öldü mü? Unstop, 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 unstop tekrar Malis'te.
İndi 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 indi. Savaş savaş savaş.
Hemen Mage'e koş, Mage'e koş, Mage'e koş, Mage'e koş, Mage'e koş.
Koş Mece koş Mece bırakma.
Malis'te düştü.
Mece gidin.
Altını ismi. Mage'i bırakma, Mage'i bırakma.
Ondayım.
Torment'i de açtım. Bir vur kafana, bir vur kafana. Aldım ben de bir 10K.
Düştü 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 düştü.
Hemen parti başkanını bul.
Kör. CC'si CC'si CC'si.
Non stop, non stop. Ölmüş lan. Malisli.
Abin yıktı yıktı.
Kaldırdı kaldırdı bir daha çizdi geç.
Non stop, non stop, non stop, non stop, non stop.
CC'yi vur.
Kafanızda torment açtım. Vur 4'e kadar.
Mece Mage bir de öldü.
Emerald kill.
Geri vur devam et.
Non stop, non stop, non stop. Z'mde.
Relent relent relent'e çevir relent'e çevir.
Tamam da.
Çevir şimdi.
Kime çevireyim? Sana mı